Kars'ta yaz mevsiminin gelmesiyle küçükbaş hayvan besicileri hayvanların yünlerini kırkmaya başladı. Kars'ta küçükbaş hayvan besicileri hayvanlarının sıcaktan etkilenmeden daha sağlıklı ve verimli olması için koyunlarını kırkıyor. Koyunların yünün eskiden olduğu gibi günümüzde para etmediğini belirten Mehmet Kaya, yünden çıkan koyun rahatlar ve ferahlar, çok hızlı gelişir. Ayrıca kırkılan yünleri de kilosunu 2 liradan satıyoruz. Yün eskisi kadar para etmiyor ancak mecburen satmak zorundayız dedi.
Valla hayvanı falan kırkırız abi.
Hayvan kırkıyorsunuz.
Yani sıcak.
Yazın mı bu genellikle oluyor?
Yaz tabii yaz.
Neden yani yazın?
Hayvan şey olmazsa, kırkılmazsa gelişmiyor, kendinden gelmiyor. Günde falan yanıyor. Onun için tabii zamanında abi kırkıyor.
Şimdi zamanı mı?
Vallahi eski gibi değil. Şey, koyunu falan kırktığımız zaman şey zaten bedava zaten biraz.
Yünü bedavaya gidiyor.
Şimdi çeyizlerden geçmişte yün kullanılıyor.
1 lira.
Şu anda yün kullanılmıyor değil mi?
Kilosu falan 2, 2,5 işte 1 lira falan.
Eskiden gelin götürmeye yün götürülürdü.
He, şimdi artık kimse iğne falan takmıyor.
Havaların ısınmasıyla birlikte hayvan besicileri de yayla öncesinde koyunların yünlerini makaslarla kırkıyor. Koyunlardan elde edilen yünler ise aile bütçesine katkı olsun diye satılıyor. Her yıl Haziran ayı ortalarından itibaren koyunların kırkılmaya başlandığını ifade eden Mehmet Kaya, yapılan işlemin koyunun sağlığı, kilo alması ve daha verimli olması için çok önemli olduğuna dikkat çekti.